Evet. Geri döndüm. Şey, bayağıdır video atmıyorum. Bayağıdır video atmıyorum nedeni işlerim yüzünden ve yine bir proje yapmaya karar verdim. Şey, şimdi artık e, bir inceleme yapmıştım Conclusive Blade diye. Bu inceleme sayesinde ben benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba diyorum, bütün oyunların incelemesini yapsam mı? Oyun incelemesini kanala bu inceleme, yani oyunu oynama şeyi yayında olacak. Ee, onu da bilin arkadaşlar. Bu yüzden şimdilik geri döndüm. İşlerim yüzünden video atamıyordum. Ama şimdilik video atacağım. Onu bilin istiyorum. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.